Ben Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı okurum. Senin gibi PKK'nın tüzüğünü okumam. Hadi oradan.
Sayın Bakan, sözlerinizi tamamlayın lütfen. Açalım mikrofonu.
Yok. Şahsın, bakın size bir örnek vereceğim. Şahsın 2017 yılında Erzurum 2. Ağır Ceza lütfen arkadaşlar. Şahsın 2017 yılında Erzurum 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nden silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan 7 yıl 6 ay hapis cezası var. 2018'de istinafa başvurmuş. 2019'da temyiz kararı onanmış. Ama HDP tutmuş, Erzurum Karayazı Belediye Başkanı adayı göstermiş. Vallahi billahi almasak burada söyleyeyim. Bu Gazi Meclis'in ahı bizi tutar. Bedirhan Bebeğin ahı bizi tutar. Ve en son Esma Komutan'ın ahı bizi tutar. Yok öyle bir şey. Ve son cümlelerim şunlar. Bitiriyorum Sayın Başkan. Bakınız. Allah'a çok şükürler olsun. Bugün Türkiye'de Doğu'nun maküs talihi lafını PKK'nın maküs talihine dönüştürdük. Şimdi Kandil düşünsün. Bu çocuklarımız belediyenin festivallerinden daha gitmiyorlar. Okula gitmesi gereken, hemşire olması gereken, doktor ve mühendis olması gereken, anne sevgisine muhtaç çocuklarımızı zorla alıp tacizle tecavüz etmek üzere o alçak, sapık, adı biçirpin Duran Kalkan olan Duran Kalkan'a oh bugün göndermiyoruz, göndermiyoruz, göndermiyoruz. Net değil mi orada kime söylediğimiz? Yani kime söylediğimiz net değil mi? Orada PKK'yı savunanlara karşı, PKK'yı destekleyenlere karşı, PKK ve PYD bizim arka bahçemizdir diyenlere karşı onlar orada duracaklar, ben olacağım katil. Öyle mi? Çok net söylüyorum işte. Kim olduğunu da net biliyorsun. Bütün vatandaş da biliyor. Yani. Ağzımız bozuk ya. Öyle söylüyorsun ya. Öyle şey olur mu? Çok net. Hemen orada oturuyorlar. 6-7 Ekim olaylarının 6-7 Ekim olaylarının talimatını kim verdiyse 6-7 Ekim olaylarının herhalde ayrı bir dünyada ayrı bir evrende yaşıyorsun sen.
Sayın Paylan, arkadaşlar müsaade.
Ayrı bir yerde ayrı bir evrende yaşıyorsun.
Sayın Paylan.
Yok ya siz Cumhurbaşkanına katil diyeceksiniz, öyle mi? Orada insanları koordine edeceksiniz, örgütleyeceksiniz. Ben orada sessiz duracağım. Alıştınız değil mi? He. Alıştınız.
Evet. Değerli arkadaşlar, Sayın Bakan'a sunumu için teşekkür ediyoruz.
Çok net. Ben söylediğimi söyledim. 6-7 Ekim olaylarının talimatını Selahattin Demirtaş vermiştir. Bu kadar basittir. He.
6-7 Ekim olaylarının talimatını Selahattin Demirtaş. Katil arıyorsanız orada oturuyor dedim. Eğer katil arıyorsanız. Evet. Bak Selahattin Demirtaş vermiştir 6-7 Ekim olaylarını. Çok açık.
Arkadaşlar
Garo Bey, aldığınız sorumluluğun ne olduğunu bugün bilmiyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sivil insanları öldürdüğünü iddia edenlerin bu mecliste sözlerine dikkat etmesi lazım.
ve ilgili ve bağlı kuruluşlara bütçe görüşmelerine geçiyoruz.
Sayın Bakan, siz partimize karşı 7 Haziran seçiminden hemen önce Selahattin Demirtaş'ı ithaf ederek ve partimizi ithaf ederek orayı başınıza yıkarız, başınıza diye partimizi tehdit ettiniz. Orayı başınıza yıkarız, başımıza. Ve partimizin 300 merkezi, genel merkez dahil 2,5 ay sonra yakıldı bu ülkede.
Benim ilçe başkanımı daha kaçıracaksın.
Sen diyemezsin, sen diyemezsin, sen diyemezsin.
Benim ilçe başkanımı daha kaçıracaksın. 15 gün 15 gün işkence yapacaksın.
Sen tehdit ettin, bak.
Ondan sonra burada diyeceksin ki böyle.
Sen tehdit ettin, bana sen diyemezsin.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Sen dersen sen bulursun.
Derim de. Evet.
Diyemezsin, diyemezsin.
Benim ilçe başkanımı 15 gün daha kaçırdın sen.
Sen tehdit ettin.
Benim ilçe başkanımı daha kaçırdın.
Nasıl sen dersin ya?
Derim.
Nasıl sen dersin?
15 gün daha kaçırdınız.
Kim kaçırdı? Sen sorumlusun, git yakala.
Desteklediğiniz PKK ile işkence yaptınız.
Evet.
Git yakala. Kimse sorumlusu.
Siz işkence yaptınız. Siz PKK ile berabersiniz, PKK ile
Git yakala.
Evet.
berabersiniz.
Değerli arkadaşlar.
Yok öyle bir şey.
Evet.
Git yakala, sen iktidarsın.
Yok öyle bir şey.
Evet.
Evet, başınıza yıkarız işte. Kandil'i de başınıza yıkarız. Burada o teröristleri de aynı şekilde başınıza yakarız. Öyle değneksiz köy buldunuz dolaşıyorsunuz. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Evet. Değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Evet, birleşme 5 dakika ara veriyorum.
Sen PKK'yı lanetlesene burada. Yapamaz onu. Lanetlesene yapamaz.
Birleşme.
Çocuklarımızı şehit edenleri lanetlesene. Kaç günden beri buraları tahrik ediyorsun? Neymiş başınıza yıkarız demiş.
Verdim 5 dakika. Verdim.
Binlerce asker orada. Top orada, tüfek orada. Her şey orada. Yapmadığınız şey mi kaldı?
Bu ülke her bir temizlenene kadar bu mücadele sürecek. Ne kadar rahatsız olsanız da olun. Bu mücadele sonuna kadar sürecek.
Harekat orada. On binlerce polis orada, asker orada. Yapmadığınız
Bakana söyle, bakana.
Kandil'i kim idare ediyor? Yani orada 3-5 tane çakal, aklı hiçbir şeye yetmeyen onlar mı idare ediyorlar? Yoksa Amerika okyanus ötesinden Kandil'i idare ediyor. FETÖ'yü idare edecek, Kandil'i idare edecek, terör örgütlerini idare edecek, etrafımızdaki coğrafyada oyun kuracak. Şunu söyleyeyim, Tireliler hiç endişe etmeyin. Biz bu coğrafyada adım atmadıktan sonra kimseye oyun kurdurmayız. Kurdurmayız, kurdurmayız. Afrin'e girmeyecekmişiz. Girdik, ne oldu? He? Girdik, PKK'yı oradan dehledik, ne oldu? Amerika bir şey söyleyebildi mi? Şimdi bizim aslanlarımız orada huzur oluşturdular. Jandarmamız, polisimiz, Mehmetçimiz, doktorumuz, savcımız, hakimimiz, hepimiz oradayız. Biz Batı gibi değiliz. Gittiğimiz yerleri çökertmeyiz. Gittiğimiz yerlerin kanını emmeyiz. 600 yılın üzerinde bu coğrafyada biz düveli muazzamayla beraber hak sağladık, adalet sağladık, hukuk sağladık. Onlar gibi sömürmedik, sömürmedik, sömürmedik. 15 tane vilayette APO'nun İmralı'dan çıkması için ben onlara milletvekili demiyorum, biliyor musunuz? Onlar PKK'nın vekilidir. Onlar terörün vekilidir. Kim ne derse desin, vallahi de billahi de umurumda değil. O bir siyasi parti değildir. Terör örgütünün siyasi koludur. Siyasi parti değildir. Ne olacak? 15 tane ilde yürüyüş yapacaklarmış APO çıksın diye. Gene bana kızdılar. Ben de dedim ki sizi yürütürsek adam değiliz lan. Demin elime bir fotoğraf daha geldi. Burada telefonda ona bakıyordum. 13 yaşındaki kızlara, evet, 13 yaşındaki kızlara Aynel Arap'ta Kobani dedikleri yerde terör eğitimi verdiler. 13 yaşındaki kızlara. Ulan sizin burnunuzdan fitil fitil getirmezsek namerdiz ya. Sizin burnunuzdan fitil fitil, o çocukları bu işlere bulaştıranların fırtından, burnundan fitil fitil getirmezsek namerdiz. 13 yaşındaki kızlara taciz ediyorlar, tecavüz ediyorlar. Ailelerinin yanına dönmelerine müsaade etmemek için, yüzlerine bakmalarına yüz olmasın diye neler yapıyorlar. O Pervin Buldan denilen o kadın diyor ki, böyle yumuşak yumuşak gözüküyor aman lafları zehirli diliyle beraber. Bu seçimde diyor 40 yıllık mücadelemizi taçlandırmak için sandığa gideceğiz. 40 yıl önce ne kuruldu?
PKK kuruldu. Yani demek istiyor ki, ey bizimle beraber olanlar, bizim derdimiz seçim değil, bizim derdimiz belediye değil, bizim derdimiz o bu değil. Evet, bizim derdimiz tam anlamıyla beraber bu PKK'nın iddiasını, ideolojisini buralara hakim kılmaktır. Bitti mi acaba? Cahil kadın. 40 yıl mı oraların tarihleri? Binlerce yıl, 35 medeniyet geçmiş orada. Onlar bizim kardeşlerimiz. Bizi birbirimizden ayırmaya çalışıyorlar. Peki ardından o hani suratında meymenet olmayan bir adam var, HDP'nin eş başkanı. Tanıyor musunuz onu? HDP'nin eş başkanı. Böyle komünist sakallı bir adam. Dedi ki Kürdistan'da biz kazanacağız. Duydunuz mu sözü? Ben lafı karnında taşıyan bir adam değilim. Burada söylerim. Hepiniz benden daha çok bu memleketi seviyorsunuz. Ama Allah'ını severseniz Kato'da, Gabar'da, Cudi'de, Tendürek'te, Ağrı Dağı'nda, Kars'ta, Çemçe'de, Madur'da, Tunceli'de, Ali Boğazı'nda o evlatlarımız niye mücadele ediyor? Ezanın muhafazası için, bayrağın muhafazası için, namusumuzun muhafazası için niye mücadele ediyor, bana bunu söyleyin. Herkes gitsin. O zaman HDP'nin desteklediği, PKK'nın desteklediği CHP'ye, İYİ Parti'ye oyunu versin. Güle güle, hayırlı olsun. O zaman biz de evlatlarımıza bir şey söyleyelim. Bu mücadele yapmasınlar diyelim. Kimse kusura bakmasın Tireliler. Ben evladınızım. 2,5 yıldır İçişleri Bakanlığı görevi yapıyorum. Aldığım her istihbarat şuramı kalbimi zorluyor. Midelerime kramp giriyor. Acaba evlatlarımıza, ülkemize bir huzursuzluk gelecek mi diye. Bunların önünü kesebilmek için Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Saadet Partisi kolunu PKK'ya kaptırmıştır, kaptırmıştır, kaptırmıştır. 24 Haziran'da söyledik. CHP, CHP'lilere ne olursunuz bu PKK'ya taşıyıcı annelik yapmayın diye. Taşıyıcı annelik yaptılar. Size de söylüyorum, Allah'ın sorumluluğundan kaçmak için, kurtulmak için de söylüyorum. CHP'ye, evet, CHP'ye bu imkanı vermeyin. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne, Tire'ye de ne olursunuz PKK'yı bulaştırmayın diyorum size. Bu kadar açık ve net. Şu Tayyip Erdoğan'ın ayağına topu verin de şu Kılıçdaroğlu'nun kalesini bir 90'ına çaksın, bir de çatalına çaksın da gol delisi yapsın onları, ne olur. Belediyelerinize PKK'yı musallat etmeyin ne olursunuz. İzmirliler, belediyelerinize PKK'yı musallat etmeyin. Eyvah para etmez sonra. Çok net söylüyorum. 1 Nisan'dan sonra eyvah para etmez.
Gelin bunu hep birlikte sağlayalım. Gelin bunu hep birlikte gerçekleştirelim. Gelin bunu hep birlikte yarına taşıyalım. Ne olursunuz boynumuzu Kandil'in önünde eğik bırakmayın. Size bir evladınız olarak söylüyorum. Ne olursunuz Tireliler, Pensilvanya denilen o haine bizi güldürmeyin. Ne olursunuz ellerimizi hainler karşısında bağlı bırakmayın. CHP'nin taşıyıcı anneliğine, PKK yaptığı taşıyıcı anneliğe hep beraber bir son vermek gerekir. Ve onlara bu gücü vermemek lazım. Geçen seferki gibi olmaz söyleyeyim. Geçen seferki gibi olmaz. Ayaklarını attılar mı bir daha çıkmazlar. Tırnaklarını tutturdular mı bir daha çıkmazlar. Ben bunları iyi tanıyorum. Sağ olasınız. Tire, gazamız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.